Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size bilgisayarınızı istediğiniz zaman ve dakika içerisinde otomatik olarak kapatılmasını ya da tekrar başlatılmasını istiyorsanız bu video tam size göre. Bunu nasıl yapacağımızı size uygulamalı olarak göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Şimdi yapacağımız şey şu. Bilgisayarımızın sol alt köşeden başlat menüsüne tıklayarak arama satırına C M D yazın. Komut istemcisini açarak ekranımıza şöyle bir sayfa geliyor. Buraya, buradaki satıra shutdown yazıp Enter'a basıyoruz. Enter'a bastığımızda bir sürü altta ibare yer alıyor. Diyor ki shutdown'un yanına şu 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 işaretleri yazdığınız takdirde istediğiniz komutlar gerçekleşecektir diyor. Örnek veriyorum, şuradan size göstereyim. Shutdown Taksim S yazdığınızda bilgisayarınız kapatılacak. Ya da bilgisayarınızı tekrar başlatmak istiyorsanız shutdown Taksim R yazıp Enter'a bastığınızda bilgisayarınız otomatik olarak hemen tekrar başlayacak. Ee, peki bunların yanı sıra bilgisayarını hemen kapatmak istemiyorsanız, bu işlemlerinizi devam ettirmek istiyorsanız yapacağınız şey şu. Bu komut istemcisini artı açıp shutdown boşluk Taksim A yazdığınızda bilgisayarınızın kapatılması ya da tekrar başlamasını engelleyebilirsiniz. İstediğim zaman ve dakika içerisinde bilgisayarınızı kapanmasını istiyorsanız bu alttaki satırlardan ilave olarak şurada Taksim T işareti X X X yazıyor. Buradaki anlatmak istenen ne peki? Farz edelim ki siz bilgisayarınızı şu dakika içerisinde kapatılmasını istiyorsunuz. Örnek veriyorum. Shutdown Taksim S yazdığınızda bir boşluk bırakıp Taksim T yazıyorsunuz. Şu X X X yazan yere de saniye cinsinden dakikayı hesaplayın. Örnek veriyorum, biz bunu bilgisayarın beş dakika sonra kapatılmasını istiyoruz. Ne yapacağız? Saniye cinsinden altmış çarpı beş, üç yüz saniye sonra bilgisayarımızın kapatılmasını istiyorsak yazacağımız komut shutdown Taksim S kapat, yani bir boşluk Taksim T bir boşluk üç yüz yazdığınız takdirde beş dakika sonra bilgisayarınız kapatılacak. Ya da tekrar başlatılmasını istiyorsanız Taksim S yerine Taksim işareti R yazabilirsiniz. Gelelim, altta bir ibare daha var. Taksim C. Tırnaklar içerisinde de açıklama yazıyor. Bu beş yüz on iki karakterden oluşuyor. Arkadaşlarınızı korkutmak istiyorsanız yapacağınız şey şu. Shutdown Taksim S beş dakika için Taksim T üç yüz bir boşluk Taksim C bir boşluk bırakıp bilgisayarınıza virüs girdi tırnaklar içerisinde yazıp Enter'a bastığımızda bilgisayarımıza uyarı geldi. Uyarıda yazan şey şu. Bilgisayarınıza virüs girdi. beş dakika sonra bilgisayarınız kapatılacaktır. Karşı taraf korkabilir. E peki biz bu kapatılmayı nasıl engelleyeceğiz? Biraz önce de bahsettiğim gibi Taksim A komutunu kullanacağız. Yani shutdown Bir boşluk Taksim A yazdığınız takdirde bilgisayarın kapatılması engellenecektir. İşlemimiz bu kadar. Bunun gibi böyle işlem komutlarını öğrenmek istiyorsanız bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, bu tür videoların da devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Yepyeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.